Arkadaşlar ben Kürşat, kanalıma ve yeni bir Bus Simulator iki bin yirmi üç bölümüne hoş geldiniz. Kariyerimize tam gaz hız kesmeden devam ediyoruz. Yalnız yeni videoya geçmeden önce sizlere kısa ufak bir duyurum olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz mobil platformlarda simülasyon oyunlarında içerikler üretip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma tırnak içinde ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilir ve videolarımızı da likelayarak videolarımızın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz ve bu da bana gerçekten çok büyük destek ve motivasyon olur. Destek olan herkese şimdiden buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum derken sizleri yeni videomuzla, bölümümüzle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen kariyer moda devam edelim. Kankalar, şimdi yeni bölümümüze başlamadan önce sizlere ufak bir şey göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi serinin başından beri ben oyundaki stok araçla seferler atıyorum. San Francisco haritasındaydık ve güzergahlarda sırasıyla devam ediyorduk. Yavaş yavaş ilerliyorduk. Bir yandan şehri keşfediyoruz, bir yandan da bu otobüsümüzle seferler atıyoruz. Sohbet muhabbet tadında olmasına dikkat ediyorum ama tabi videolarla ve kanallarla ilgili görüşleriniz, fikirleriniz varsa da bunları lütfen yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Kankalar şimdi şöyle bir durumumuz var. Ben oyuna genellikle videodan videoya girdiğim için para kasmakta biraz sıkıntı çekiyorum ama şu an elimden geldiğince reklamlarla vesaire birazcık para kastım. Lakin şöyle bir durum daha var. Gördüğünüz gibi birçok araç modelimiz var, çeşidimiz var. Hibrit olsun, elektrikli olsun, körüklü olsun, okul otobüsü vesaire olsun. Yalnız bunların fiyatını ben acayip pahalı buldum ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Hibrite geldim ve ilk açılan otobüsün fiyatı seksen beş K. Ondan sonra bakıyorum doksan dokuz K. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi benim zaten bu stok aracım dizel arkadaşlar. Dizelden de ben başka bir otobüs almak istemiyorum. Şu an sizlere göstereyim hatta kısaca. Bakın buradaki otobüsler mesela benim otobüslerimin hemen hemen aynısı ya da üç aşağı beş yukarı aynı özellikte olan otobüsler. O yüzden ben almışken artık hibrit bir araç almak istiyorum. Ona para yatırmak istiyorum. Onu biraz geliştirmek istiyorum. Ama onlar da gerçekten çok pahalı. Şu an nereden baksanız elli K falan bir paraya ihtiyacım var. Bilmiyorum nasıl olacak ama bakalım arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde, ilerleyen kısımlarda bir şekilde bunları da ayarlayacağız. Yalnız otobüs fiyatlarını ben gerçekten çok pahalı buldum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunları da bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan geri çıkalım. Direkt stok aracımızla, düldülümüzle San Francisco haritasından devam edelim. Bakalım en son nerede kalmışız? bir, iki, üç, dört. Bunları tamamlamışız. beşinci güzergahtan devam edeceğiz. Sizlere geçen bölümde yağmurlu havayı ve o animasyonları, efektleri de göstermek istiyorum demiştim. Gündüz gözüyle arkadaşlar sizlere bugün yağmurlu bir havada eşlik edeceğim. Seferlerimle, güzel sohbetlerimle umarım keyifli güzel bir video olur. Evet, San Francisco haritasından devam ki. Bakın arkadaşlar otobüsümüz bu şekilde.
Videoya girdiğim zaman genellikle böyle ön cam tarafında ışıklar pütür pütür oluyor böyle. Yanıyor sönüyor, pırpır ediyor. Kusuruma bakmayınız. Benle mi alakalı yoksa oyunla mı alakalı artık buna siz karar verin arkadaşlar. Ama oyunu gerçekten çok beğendiğimi sizlere söylemeden edemeyeceğim. Şimdi bakalım kankalar. Daha önce sanki buradan ben bir sefere başlamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Buradan tekrardan başlayacağız ama bu seferki güzergahımız tabii ki de farklı olacak. Çünkü güzergahlarda birazcık yol kat edebildik. Şimdi hemen şuradan iç kameraya geçmek istiyorum. Bakın neden böyle oluyor ya bu. İnşallah düzelir. Düzelmezse de sağlık olsun. Arkadaşlar şu an yer yerinden oynuyor. Kafayı yersiniz. Neyse, moral bozmuyorum. Silgeçlerimizi çalıştıralım. Belki düzelir. <laughs> Hiç umudum yok ama. Tamam, olsun. Şu an arkadaşlar hiçbir şeyi sıkıntı etmeyip seferimize devam ediyoruz. Bu sefer de böyle olsun. Belki düzelir. Diyeceğim de abi bu çok fena dehşet bir şey yani. Evet kankalar, tekrardan karşınızdayım. Ben güzergaha geri döndüm. Çünkü az önce biraz grafiklerde, görüntülerde biraz sıkıntımız vardı. Şu an aslında pek de geçmiş <laughs> değil ama bakalım bir iç kameraya geçeyim tekrardan. Şu an sorun hala devam ediyor arkadaşlar. Ben bir ana menü atayım, menüye döneyim, tekrardan sefere gireyim. Belki o zaman düzelir. Hemen geliyorum. Tekrardan geldim. Umarım bu sefer geri gitmem. Havayı yine gündüz yaptım ama hava durumunu güneşli yaptım. Çünkü böyle her şey daha normal gibi. Ya yağmurlu havada bir sıkıntımız var ya da haritada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Güzergahta bir sıkıntı var. Onu tam çözemedim. Bir sonraki videomuzda onu da muhakkak çözeceğim.
Bildiğiniz gibi babalar sözünü tutar arkadaşlar.
Sizlere söz veriyorsam elimden geldiğince sözümü tutmaya çalışıyorum. Sözümü yememeye çalışıyorum. Bu yüzden de bir like'ınızı alırım dermişim, şaka yapıyorum. Biz de arkadaşlar menfaat gütmüyoruz biz. Şimdi buradan bir sağa sola bakıyorduk. Tamam. Bazen oyunların arasında geçişler yaptığımız için arkadaşlar oynanışlar vesaire karışabiliyor. Şimdi şuradan soldan bir çıkalım. Herhangi bir gelen giden yok. Şimdi buradan da sağa döneceğiz. Zaten şu an yolcumuz yok hiç. İstediğim gibi basabilirim aslında ama basmayacağım. Sanki böyle yolcular varmış gibi kullanacağım arkadaşlar. Şuradan yine bir sinyalimizi verelim. Evet bakın fakirler bekliyor arkadaşlar orada. Otobüs bekliyor fakirler. <laughs> Hemen onları alalım. iki dakika bindirelim. Şimdi bazıları arkadaşlar bu oyunu P C'de oynuyor. Yani bilgisayarda oynuyor. Emülatörden oynadığın zaman arkadaşlar bu çocuklar mesela onlar karanlık gölge olarak gözüküyor. Orada bir sıkıntı var yani bilgisayar kısmında. Ama çok şükür ki mobil kısımda öyle bir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi her şey net bir şekilde gözüküyor.
Evet, ilk duraktan yolcularımızı aldık. Bu San Francisco haritasını ben çok sevdim arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerin düşünceleri neler ama bu harita gerçekten benim içimi aydınlattı. Bakın mesela sağda solda birbirinden farklı binalar, kaybolan gökdelenler, aniden çıkan ağaçlar falan. Bayağı bir güzel yani arkadaşlar. Bu haritayı ben sevdim. Sizlere de mutlaka oynamanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi burada da durduk. İkinci durağımızdayız. Bir dakika, ben oyun sesine bakmam gerekiyor arkadaşlar. Müzik nedeniyle ben oyunun sesini kısmıştım. Ona iki dakika bir hemen bakayım. Sizlere de gelsin arkadaşlar ama gelemeyecek galiba. Burada da ayarlar yokmuş. Çok <laughs> değişik yani arkadaşlar, şu an bir şey diyemiyorum. Ya biraz teferruatlı arkadaşlar bu mobilde video çektiğiniz zaman. Görüyorsunuz oyunlar hata verebiliyor telefondan video çekince. Ses ayarlamak biraz zor. Mesela sesi ben duyuyorum, siz duymuyorsunuz. Siz de duysanız gerçekten güzel olur. Bu tarz sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın lütfen. Zaman geçtikçe arkadaşlar bir de bilgisayara geçersem orada her şey daha rahat olacaktır diye inanıyorum. Böyle direksiyon seti falan almak istiyorum arkadaşlar da çok pahalı ya. Logitech G yirmi dokuz falan istiyorum aslında ya da Thrustmaster falan ama.
Daha henüz bilgisayarım yok maalesef. Bilgisayar kısmını halledebilirsem arkadaşlar direksiyon kısmı kolay.
Şimdi navigasyonumuzu takip ediyoruz. Dikkatli güzel bir şekilde. Sağ tarafta durağımız var arkadaşlar. Yavaş yavaş durağa yanaşacağım. Buradan da yolcularımızı alacağız. Bekleyen fakirler var görüyorsunuz. Gönül ister ki herkeste araba olsun, motor olsun ama böyle arkadaşlar otobüs bekleyen yıkıklar da var. Şaka bir yana tabii arkadaşlar da oyun gayet güzel yani. Kapılarımızı kapatalım. Büyük ihtimal şimdiki gideceğimiz durak son durak olacak. Bakın Amerikan tırları falan var. Arkadaşlar bu oyun sizlere o farklı şehirlerin, ülkelerin atmosferlerini hissettiriyor. Bakın gerçekten bu çok güzel bir olay. Abi San Francisco'da mısın? Oyun sana bunu hissettiriyor. Atıyorum Kaliforniya'da mısın? Bunu sana hissettiriyor oyun. Evet, şöyle bir dönüşümüzü de alalım. Direksiyon bazen takılıyor. Kaldırımlara falan çıkıyorum. <laughs> Ana avrat sövüyorlar şu an bana. Arabayı biraz fazla sarstık.
San Francisco'da arkadaşlar yokuşlar çok böyle. Sürekli bir yokuş çıkıyorsunuz, yokuş iniyorsunuz falan. Ve nihayet son durağımıza geldik. Yaklaşık dört beş tane falan bir durak geçtik arkadaşlar. Dediğim gibi güzergahlar da ilerledikçe mesafeler de artıyor. Şu şekilde bakın. Gayet güzel bir atmosferimiz var. Bitti herhalde artık. Bir seferin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım neler yapmışız, ne kadar para kazanmışız, onları da sizlere göstereyim. Yo, bitmemiş. <laughs> Niye böyle oldu? Bütün şehri dolaşacağız galiba arkadaşlar bu videoda, hazır olun. Çayınızı çorbanızı hazırlayın. Uf, buradan yüz seksenle inmem yok mu? Ama güzel, böyle değişik rotalar görüyoruz. Sokaklar görüyoruz arkadaşlar. Ha, tabela var mesela. Burada durursam ben büyük ihtimal bize para verir. Dediğim gibi arkadaşlar, çünkü otobüs fiyatları gerçekten çok pahalı geldi bana yani. Dizel otobüs almak istemiyorum zaten. üç aşağı beş yukarı benim otobüsüm de şu anki otobüsle aynı fiyatta. Yani aynı özelliklerde, aynı klasmanda. Hibrit alayım diyorum. Onda da seksen doksan K'dan falan başlıyor. Nasıl olacak bilmiyorum yani arkadaşlar. Bakalım bir şekilde para kasmaya çalışacağız yani. Dur işaretinde durmama gerek yok. Yolda zaten kimse yok. Boş yolda apti gibi durduruyorsun beni ya. Evet, şimdi son durağımız değil tabi burası. Bir kişi daha bekliyor arkadaşlar. Bu güzergah bayağı uzun olacak galiba. Evet, yollar, çevreler zaten güzel arkadaşlar. Ona diyecek bir sözüm yok. Kaç durak kaldı ki daha ya? Vallahi tepelere bir yerlere çıktık arkadaşlar ama bakalım şuraya sol tarafa gireceğiz. Artık muhtemelen burası son durağımız arkadaşlar. Bütün güzergahları tamamladık burada da. Mesafeler bayağı bir uzuyor. Şöyle kapılarımızı da bir açalım. Otobüsü bir boşaltalım. Daha sonra süpürürüz, sileriz ve mesaimiz biter arkadaşlar. Nereye geldik biz? Böyle tepe donut dükkanı var orada bir tane.
Ve burada paydos ediyoruz. Daha da kimse bilmiyor zaten. Dağ başı burası. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde bir güzergahımızı daha tamamladık ve üç yıldızımızı cebimize koyduk. Buradan gelirlerimizi görebilirsiniz. Karımızı görebilirsiniz. iki bin yüz altmış beş birim para kazanmışız. Böyle iki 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 arkadaşlar. elli K falan daha yaparsam bir sonraki otobüsü alabiliriz. Bir sonraki bölümde o otobüsü de sizlere gösterebilirim. Kısacası bayağı bir sefer yapmam, reklam izlemem gerekecek. Bakalım onu da ayarlayacağız bir şekilde. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalda çekmemi istediğiniz başka oyun ya da almamı istediğiniz başka araçlar vesaire varsa bunları da yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz ve videoları likelayabilirsiniz. Yorumlarınızı da her zaman bekliyorum zaten. Bunu her videoda dile getirmeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.